Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen oyuncusu, en çok fan kitlesine sahip olan güzel kızların yakışıklı beyaz atlı prensi olan Çağlar Ertuğrul'dan mutlu yıllar paylaşımı geldi. Yakışıklı oyuncu Instagram hesabı üzerinden salıncakta oturduğu garip fotoğrafını altından mutlu yıllar düşerek paylaştı. Arkadaşlar, ben de sizler için Çağlar Ertuğrul'un bu yeni görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve de ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.